Unu eleyin ve şekeri içine ekleyin. Tereyağını küçük parçalara kesin ve hamurun içine katın. Hamuru ellerinizle karıştırın. Eğer hamur fazla kuruysa bir yemek kaşığı süt ekleyebilirsiniz. Hamurunuz bu yoğunluğa ulaşana kadar karıştırmaya devam edin. Hamuru ikiye kesin ve yarımlardan birini düzleştirin. Kakao tozunu yarımlardan birine dökün ve iyice karışana kadar yoğurun. Sonra elinizle dört parça hamur olacak şekilde hamurların ikisini ortadan kesin. İçinde kakao tozu bulunmayan bir hamur parçası alın ve dikdörtgen şekline getirin. Dikdörtgen oluştuktan sonra ortadan ikiye kesin. Kakaolu bir hamur parçasıyla aynısını tekrar edin. Bir kakaolu, bir kakaosuz parça üst üste gelecek şekilde dört hamur parçasını birleştirin. Bitirdiğinizde şu şekilde olmalıdır. Hamuru bir süreliğine buzdolabına koyun. Sonra bu şekli almak üzere ikinci kakao parçasını düzleştirin. Olabildiğince kare şeklinde olmalıdır. Kakaosuz hamurla aynısını tekrar edin. Sonra iyice yapışmaları için bastırarak bu şekilde üst üste getirin. Sonra da onları yuvarlayın. Şeklini koruyarak kesilebilecek sertliğe gelene kadar buzdolabına koyun. Kareleri bu şekilde kesin. Yuvarlakları ise şu şekilde. Fırınınızı yüz seksen derece sıcaklığında önceden ısıtınız.